İstanbul Avcılar'da Galaxy Spor Salonu'ndayız. Ve sahibi Hüseyin Öztürk Bey yanımızda. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de burada spor yapıyorum. Hüseyin Bey, kaç yılında açtınız burayı?
2009'dan beri faaliyetteyiz.
Bayağı 7 yıldır faaliyettesiniz. Aşağı yukarı günlük kaç kişi kapasiteniz var? Kaç üyeniz var?
Ya sezona göre değişiyor. Sezonda mesela aşağı yukarı 100-150 kişi günlük giriş yapabiliyor. Ama sezon olmazsa 40-50 kişiyle çalışıyoruz.
Sezon dışı 40-50, sezon olduğu zaman da günlük 100-150 kişi kapasiteniz var.
Evet, evet.
Burada her türlü spor aleti var değil mi?
Her türlü ihtiyacı olan bütün fitness makineleri, her şey var bizde.
Daha çok bayanlar mı geliyor, erkekler mi geliyor?
Ya karışık aslında, bayan da var. %30'u bayan, %70'i erkek desek doğru olur.
Neler var sayar mısınız lütfen?
Spinninglerimiz var, koşu bantlarımız var kardiyo için. Özel makinalarımız var fitness için. Mide bölümümüz var arka tarafta. Her türlü hani ekipman var şu anda.
Ve ciddi kas yapabiliyorlar mı?
Ya isteyenler tabii çok istekli olanlar başarıyorlar. Ama kimileri geliyor böyle az bir şey yapıp gidiyorlar. Bir ay yapıp gidiyorlar. Aslında bu uzun vadeli bir sağlık için yapmak için uzun vade lazım.
Aslında spor dediğiniz zaman düzenli gelmek ve düzenli yapmak çok önemli. Bu konuda sizi dikkate alanlar başarıya ulaşıyorlar, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Biz bir kere başlarken söylüyoruz. Bir aydan bir şey olmuyor. Ondan sonra 3 ay, 6 ay o faaliyetleri varsa eğer o zaman bir şeyler başarıyorlar. Hani hafif de olsa bir yerlere geliyorlar.
Kesinlikle ben de tabii burada yaptığım için ben de kendimdeki farklılıkları görebiliyorum. Bunun dışında gençlere, özellikle çocuklara ve onların ailelerine ne söylememiz gerekiyor? Yani gençleri kötü şeylerden uzak tutabilmek için en iyi yer kışın özellikle spor salonları değil mi? Burada her zaman da iyi arkadaş edinmek için de bir avantaj.
Aynen, aynen dediğiniz gibi biz gençleri buraya devamlı istiyoruz. Devamlı olsun diyoruz. Neden? Çünkü dışarıda biliyorsunuz kötü şeylerden uzak kalmaları için gelsinler burada spor yapsınlar. Gençlere bunları söyleyebiliyoruz sadece.
Hangi saatler arasında hizmet veriyorsunuz? Hangi saatler arasında açıksınız daha doğrusu?
Sabah saat 9.30'dan gece saat 12'ye kadar biz faaliyet gösteriyoruz burada. Aşağı yukarı 15 saat civarında açık salonumuz. O saatler arasında istediği zaman müşteri gelebiliyor. Hani kimseyi kısıtlamıyoruz. Hani bugün gel, yarın gel demiyoruz. Herkes istediği zaman gelebiliyor.
Peki fiyatlarınız diğer spor salonlarına göre hangi düzeyde?
Ya aynı aşağı yukarı bütün spor salonları zaten Avcılar'da var 8 tane mi 9 tane mi ne var? Hepsi aynı seviyede birbirlerini zaten koruyorlar. Hani kimse aşağı yukarı bir fiyatla oynayamıyor. Çünkü herkes müşteri bir 10 lira için başka tarafı tercih edebiliyor hani.
Sanıyorum haftanın 3 günde pilates var değil mi bayanlara yönelik?
Evet, bayanlara özel pilatesimiz var. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri akşam saatleri saat 8'de itibaren başlıyor zaten pilatesimiz.
Pilates'e ciddi bir talep var mı?
Talebimiz var şöyle, o da hep sezonluk, bizim işler zaten sezonluk bildiğiniz gibi. O da sezonluk, hani bir mevsim ilkbahar biraz kalabalık, ondan sonra yaz herkes gidiyor tatiline.
Aslında tatile gitseler bile tatil dışında mutlaka mutlaka bir pilatese de buradaki spora da devam etmeleri gerekiyor değil mi?
Aynen aynen öyle, aynen devam etmeleri lazım ama millet o kadar çok istekli görmüyoruz onları burada. Böyle biz de uğraşıyoruz işte bir şeyler yapmaya. Olduğu kadar. Milleti zorlayamıyoruz. Fazla zorlayamıyoruz milleti çünkü çabuk bıkıyorlar, kaçıyorlar, gidiyorlar. Onun için de biraz daha serbest bırakıyoruz. Daha istekli olsunlar diye.
Tabii ki spor çok önemli. Aslında bir yaşam biçimi. Bunu toplumsal olarak ele alıp toplumsal olarak insanları buna yönlendirmemiz gerekiyor.
Aynen aynen. Biz her zaman diyoruz spor yapın gençler. Hani hastalıklardan uzak kalın.
Kesinlikle. Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok sağ olun. Bize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim fitness salonu olarak teşekkürler.
Çok mersi.